Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Değerli kardeşlerim, Kur'an kıraatini bitirdikten sonra ister mushaftan ister ezberden olsun, Sadakallahul azim şeklinde bir zikri söylemek caiz midir, ibadet midir yahut da bidat mıdır? Bu soruların cevabını inşallah 4-5 farklı başlık altında vermeye çalışacağım. Öncelikli olarak muhakkak ki Allah doğru sözlüdür ve doğru söylemiştir. Bunu yaşantımızda vaat edilen şeylerle gördüğümüz gibi Allahu Azze ve Celle de Kur'an-ı Kerim'de Nisa suresinde iki yerde ve Ali İmran suresinde de zaten kendisi ifade buyurmuştur. Mesela Rabbimiz وَمَنْ أَصْدَقُ مِنَ اللّٰهِ قِيلَ yahut da وَمَنْ أَصْدَقُ مِنَ اللّٰهِ حَد۪يثَ şeklinde ondan daha doğru sözlü kim olabilir? O doğru sözlüdür şeklinde bazı ayetler var. Yine Ali İmran suresinin 94. ayeti kerimesinde Rabbimiz فَمَنِ اِفْتَرَى عَلَى اللّٰهِ الْكَذِبَ بَعْدَ ذَٰلِكَ فَاُولَٰئِكَ هُمُ الظَّالِمُونَ. Artık bundan sonra Allah'a yalan iftirada bulunanlar zalimlerin ta kendisidir. Kul sadakallah. De ki Allah doğru söylemiştir. Hemen arkasındaki ayeti kerimede. Şimdi Rabbimiz de zaten kendisinin doğru söylediğini kendisi de söylemiştir. Yani bunu ayetle de bize haber vermiştir. Bunda haşa hiçbir Müslümanın herhangi bir tereddütü olamaz. Zaten bu konudaki tereddüt kişinin imanını elden götürür değerli kardeşlerim. Burada bizim üzerinde duracağımız mesele ise Kur'an kıraati bir ibadettir. Ve ibadetin nasıl yapılması gerektiğini de Allah ve Resulü bize haber vermiştir. Mesela Allahu Azze ve Celle de Resulü de Kur'an'a başlarken, Kur'an kıraatine başlarken ister ezberden ister musaftan şeytanın vesveselerinden Allah'a sığınmamız gerektiğini söylemiştir. Yani Kur'an'a istiaze ile başlamayı, yani Euzu billahi mineşşeytanirracim şeklinde başlamayı bize öğretmişlerdir. Yahut da surelerin başında besmele olduğunda besmele ile başlamamız gerektiğini, sünnet-i seniyyede de ashabın hayatında da bunu müşahede edebiliyoruz, okuyabiliyoruz. Ancak nasıl ki Kur'an'a başlarken ne yapmamız gerektiği bize öğretilmişse, Kur'an kıraatini bitirdikten sonra da eğer gerekli olsaydı, eğer ibadet olsaydı, eğer kula fayda sağlasaydı muhakkak bu kıraatin sonunda sadakallahul azim denilmesi gerektiği bize öğretilmeliydi. Ancak ne ayetlerde, ne hadislerde, ne de ashabın indinde Kur'an kıraati bittikten sonra sadakallahul azim şeklinde bir zikirde bulundukları varid olmamıştır.
Şimdi Resulullah Aleyhisselatu Vesselam bizi cennete götürecek ve cehennemden kurtaracak en ufak şeyleri bile öğretmiştir. Yani helaya nasıl girip nasıl çıkacağımıza kadar, ne şekilde uyuyacağımız, yemeğe nasıl başlayacağımız, nasıl bitireceğimize kadar her şeyi öğretmiştir. Ve Resulullah Aleyhisselatu Vesselam Kur'an'ı hayatında yaşanan bir kitap haline getirmesine rağmen, uykudan uyanınca Kur'an okuyan, namaz kıldığında Kur'an okuyan, hutbelerinde Kur'an okuyan bir Resul olmasına rağmen ve Allah'ın doğru söylediğine yakinen şahit olmasına rağmen hiçbir zaman Kur'an kıraatinin sonunda onun sadakallahul azim dediğini biz hadislerde okumuyoruz. Yani Resulullah'ın taliminde, eğitiminde, ashabına ve ümmetine olan eğitiminde ne fiili sünnetinde, ne kavli sünnetinde, ne takriri sünnetinde biz sadakallahul azim şeklinde bir ibadeti, bir zikri göremiyoruz. Peki böyle yaparsak ne olur? Yani evet, Allah öğretmemiştir, Resulü öğretmemiştir, sahabede de yoktur ama ben bunu yapsam ne olur? Bunun da cevabı iki şekildedir. Mesela Kur'an okursunuz, okuduğunuz Kur'an'ın içerisindeki bir ayet sizi gerçekten size taaccüp ettirtir. Mesela şaşırırsınız, Subhanallah dersiniz. Yani Allah'ı tüm eksikliklerden tenzih edersiniz. Yahut bir ayet okursunuz, Allahu Ekber dersiniz. Orada Allah'ı tekbir edersiniz. Bazen de bir ayet okursunuz, gerçekten onun doğruluğunu hayatınızda müşahede etmişsinizdir. Türkçe söylerseniz ya Subhanallah, Allah ne kadar da doğru söylemiş dersiniz. Eğer bir Arapsanız sadakallahul azim dersiniz mesela. Yani burada ayetlerin içerisinde okurken taaccüp ifadesi olarak insan bazen bunu söyleme ihtiyacını hissedebiliyor. Ancak her Kur'an kıraatinin bitiminde ayet neyle biterse bitsin, her Kur'an kıraatinin bitiminde sadakallahul azim şeklinde bir zikir söylemeye gelince bu bir bidattır. Çünkü Allah Resulü aleyhissalatu vesselam dinden, din adına sonradan uydurulan her şey bidattır diyor. Yani sonradan uydurulan ne demektir? Benim öğretmediğim, benim göstermediğim, benim ibadettir diye anlatmadığım ve uygulamadığım ama sizin din adınıza yaptığınız her şey sizin uydurduğunuz şeylerdir. Onun için sizin uydurduğunuz her şey iyi niyetle de uydursanız bidattır. Her bidat sapıklıktır ve her sapıklık ateştedir. İmam Malik rahimahullah'ın da ifade ettiği gibi Bidat-ı hasene iddiasında bulunmak, Resulullah Aleyhisselatu Vesselam'ın vahyi anlatırken ihanet ettiğini iddia etmektir. Subhanallah, bu ifadenin önemine bakın. İmam Malik rahimahullah diyor ki bir kişi bidatı seyyiye veya hasene olarak ayırırsa, yani kötü bidat veya iyi bidat. Yani mesela ben şimdi Kuran kıraatini bitirdikten sonra Allah doğru söylemiştir, sadakallahul azim desem ne olur ki? Yani gerçekten Allah doğru söylememiş midir? Ben bu zikri yapsam ne olur ki? Diyen birisi için İmam Malik diyor ki bir kişi bu dinde bidat-ı hasene, yani güzel bir bidat, evet Allah Resulü yapmamış ama bunu yapmak güzeldir, sevaptır diye inanan bir kişi Resulullah Aleyhisselatu Vesselam'ın bu dini anlatırken vahiye ihanet ettiğini iddia etmiştir. Yani kendisine vahyedileni, anlatılması emredileni, bunu bunu da anlat denilmesine rağmen Resulullah'ın gizlediğini söylemek istemiştir diyor bidat-ı haseneyi kabul eden birisi. Onun için İbn Ömer'in de ifade ettiği gibi ittebi'u, tabi olun, ve la tebtedi'u, bidat çıkarmayın, itaat edin, ittiba edin, bidat çıkarmayın, bu size yeter diyor. Çünkü sahabenin cennete gitmesi için onlara yeten şeyler bize de yeter. Yani onlar yaptığında onları cennete götüren şey, biz de yaptığımız zaman bizi de cennete götürür. Onun için değerli kardeşlerim, bu dinde ibadetler tevkifidir. Yani bu bir usul kaidesidir. Ne demektir bu? Yani Allah ve Resulü din adına ne öğretmişse din odur. Ne onun üzerine bir şeyler ilave edebilirsiniz, ne de o dinden bir şeyleri çıkartabilirsiniz. İyi niyetle de olsa Resulullah'ın size ibadet diye göstermediği hiçbir şeyi ibadet kastıyla yapamazsınız. Yani ben şu zikri yapayım bu sevaptır diyemezsiniz. Yahut da bunu yapmayanın günaha girdiğini düşünemezsiniz. Çünkü Resulullah böyle bir şeyi yapmamıştır.